İlçemizin açılışına teşviklerinizden dolayı hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diliyorum. Sözlerime başlamadan önce depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara ise acil şifalar diliyorum. Peygamber Efendimizin güzel bir hadisiyle sözlerime başlamak istiyorum. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır demiştir Efendimiz. Bugün biz de burada hayırlı bir iş için, insanlara faydalı olan iş yerimizi açmak için bir arada toplanmış bulunmaktayız. Yıllardır çalışmış olduğum zengin tarım ve kıymetli çalışma arkadaşlarımdan ayrılarak Karapınar'ımıza bu iş yerimizi hep birlikte bir yenilik daha katmanın mutluluğunu sizlerle paylaşıyorum. Allah'ın izniyle bu iş yerimiz sizlerle birlikte bugünden itibaren hep dolu dolu müşterileriyle hayırlı kazançlarla devam edecektir. Geniş bir tarihi olan coğrafyası ile, insanı ile güzel bir ilçede bizler de sizlere hizmet vermek için bu iş yerimizi açmış bulunmaktayız. Sizlere daha iyi bir hizmet verebilmek için İlhan Tarım ve Mühendislik olarak buradayız. Allah mahcup etmesin ve böyle birlikte olmayı nasip etsin. Ben de bir çiftçi çocuğuyum. Esnaflığın ve ticaretin nasıl yapıldığını, toprağın nasıl işlendiğini biliyorum. Bu topraklarımız yüzyıllar boyunca medeniyetlere ev sahipliği yapmış, ticaretin merkezi olmuş ve bunlara dayanarak Karapınar'ımıza geleceğin bizlerle beraber aydınlık olacağını düşünüyorum. Allah yolumuzu açık etsin. İnşallah bu işletmemiz Karapınar'a hayırlara getirmesi dileğiyle özellikle desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, arkamda duran kıymetli ailem, eşim ve hepinize bir kez daha teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Hepiniz hoş geldiniz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Va'fu anna va'fir lena verhamna ente mevlana ve ente erhamur rahimin. Ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indike tehdi biha rav'ana ve telümü biha şa'sena ve tecma'u biha şemlena ve teşfi biha merdana ve tüzekki biha a'malena ve tülhimna biha rüştana ya cami'an nas. Allahümme ecma ümmeti Muhammedin ala nuri hidayetik ya cami'an nas. Allahümme ecma evladı ümmeti Muhammedin ila nuri hidayetik.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim. Euzu billahi minel hemmi vel huzni ve minel cübni vel buhli ve minel aczi vel keseli ve min galebetid deyni ve kahrir rical. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya müsebbitel kulub, tebbit kulubena ala dinike ve taatikel İslam. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Resulü Sekaleyn Muhammed Mustafa salavat. İmamul Harameyn Muhammed Mustafa salavat. Ceddül Haseneyn Muhammed Mustafa salavat. Azamet huda ve icabet duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. Hayırlı mübarek olsun efendim. Şimdi açılış. Gene mi kesilecek?
Geç başkan. Geç başkan. Ercan Başkanım.
Mustafa Başkan'ı alalım. Sivil toplum başkanlarımızdan kimse yok.
Vallahi hepsinin bugün toplantısı var.
Tamam. Arkadaşlar. Hadi hep beraber. Haydi bismillah. Mustafa Başkanım gel. Recep Başkanım. Geliyorum. Gel bilgi alalım. İlhan Bey.
Daha nereye kaçtı?
Mert geç bakalım yerine.
Dışarıdaki sandalyeler var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evet Mert, hayırlı ve uğurlu olsun.
Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Ayağınıza yüreğinize sağlık hepinize.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi ben topluluk adına bir soru sorayım.
Allah'ım iş rastlığı versin. Hayırlı uğurlu.
Sen hem bu vesileyle duygularını ifade et. Önce mezuniyet hangi üniversite diyelim Ziraat Fakültesi?
Selçuk Üniversitesi.
Selçuk Üniversitesi. Şimdi tabii çağımızda ziraat işi çok farklı trendler, topraksız tarım konuşuluyor. Sen yeni nesil bir ziraat mühendisi olarak vizyonun ne, misyonun ne, neler planlıyorsun? Önümüzde nasıl bir katkı sağlamayı düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle Karapınar'ımıza
Arkadaşlar bir dinleyelim lütfen.
daha iyi bir iyi hizmet, tarımı daha ileriye yönelik çalışmalar yapıp, yani sağlıklı, güzel ürünler yetiştirip Karapınar'ımızın ufkunu bir tık daha ileriye yönelik açmaya çalışmaktayız. Yani burada çiftçilerimiz olsun, yerel insanımız olsun, hem toprakla uğraşan, uğraşmayan, ticaret yapan, yapmayan insanlarımıza bir nebze daha yani hizmet vermek, daha iyi neyse, daha iyi nasıl yapılıyorsa üretim Karapınar bölgesinde yani sınırlı sayıda üretim yapıyoruz. Saydığımız ürünler 5-6 kalemi geçmez.
Tabii yani farklılıklar da düşünüyor.
Aynen öyle. Farklı daha ne yapabiliriz? Yani tamam, domates yeni yeni ilerlemeye başladı ama Ereğli bölgemizde biraz daha domates sarımsak, dağ bölgesinde biraz daha sarımsak yaygın.
Sarımsak. Evet.
Ha, yeni yeni ürünler neler katabiliriz?
Çilek yeni yeni geliyor.
Topraklarımız nelerle olur, nasıl olur, nasıl beslenir? En önemli amacımız bu burada.
Yani iddialarım var.